Hande Yener, hemen fotoğrafı da gelsin ekrana. Önceki akşam yakın arkadaşı, yakın dostu Aylin Coşkun'un doğum günü partisine katıldı. Oradan paylaşımlar yaptı, videolar paylaştı, fotoğraflar paylaştı. Yaptığı paylaşımlarda gözünün yanındaki bantlar dikkat çekti ve bunun üzerine estetik iddiaları peş peşe geldi. Bir iddiaya göre badem göz ameliyatı oldu. Başka bir iddiaya göre Fransız askısı yöntemiyle yüzünü gerdirdi. Başka bir iddiaya göre ise dolgu yaptırdı. Tabii iddiaların dediğimiz gibi ardı arkası kesilmedi. Haberi izleyelim, işin aslını da Hande'den birazdan dinleyelim.
Kıyafetleri, dansları, konserleri olay olan Hande Yener bu kez yüzündeki değişimle dikkat çekti.
Yer çekimiyle savaştayım gördüğünüz gibi.
Estetik iddialarına ne yanıt verdi? Yüzünde neden bantlar var?
O bantlar bir haftaya çıkıyor.
Gerçekleri ikinci sayfa açıklıyor. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri Hande Yener. Sahne kostümleri, makyajları ve tabii ki başlattığı polemiklerle gündemden düşmüyor. Ancak bu kez mevzu farklı. Hande Yener cephesinde bir haftada çok şey değişti. Hatta bu değişim bazı söylentilere de neden oldu. Yüzüne dolgu, botoks yaptırdı, çenesini uzattı, saçlarının rengini açıp kaynak taktırdı gibi söylentiler birbirini kovaladı. Medyada çıkan bu haberlere Hande Yener net cevap verdi ama cevap beklenen gibi değildi.
Yüzünüzün kenarındaki boşluk, çukur, gamze mi artık bilmiyoruz.
<laughs> Gamzeniz bile güzel filan.
Sosyal medyada çok konuşuldu.
Aa, gerçekten mi? Benim hakkımda mı konuşuyorlar? Konuşsunlar vallahi. Ne yapalım?
O yeni imaj.
Ben çalışıyorum. <laughs> Yapıyoruz bir şeyler arkadaşlar yani şimdi zamanı durdurmak o kadar da kolay değil. Yer çekimiyle savaştayım gördüğünüz gibi ama savaşı kazandım. O bantlar bir haftaya çıkıyor. Çok fazla şey yapmayın yani.
Bu bir şey değil.
<laughs> Dert olmasın size.
Bir şey değil. Yani çok önemli bir şey değil.
Sosyal medya, üzülmeyin benim için.
Sosyal medyadan da kendisi hakkında çıkan haberleri kinayeli bir şekilde paylaştı ünlü şarkıcı. Peki bunca olay yaratan değişimin sebebi neydi? Göz kenarındaki bantlar ne anlama geliyordu? Merak edilen tüm soruların yanıtlarını almak için sözü Müge ve Gülşen'e bırakıyoruz.
Evet, gözündeki bantların sırrı burada, bu masada.
Evet, merak edilen soruları Hande'ye sorduk. Badem göz ameliyatı mı oldun yoksa Fransız askısı yöntemiyle yüzünü mü gerdirdin, dolgu mu botoks mu, işin aslı ne dedik? Bize bir ses kaydı gönderdi. Hemen açalım ve sizlere de dinletelim.
Herkese merhaba, iyi sabahlar diliyorum. Çok soruluyor gerçekten, çok merak ediliyor. Ben de bilinçli bir açıklama yapmak istedim çünkü dolgu diyorlar, botoks diyorlar. Yanlış bilgiyle kimseyi bilgilendirmek istemem.
Dolguyla botoksla zaten yüzün yukarıya kalkma ihtimali yok. Yani bir botoks işlemi çok hafif kaşınıza şekil verir. Yani yüzünüzü yukarıya çekmez zaten. Dolgu da aynı şekilde. Dolgu da böyle elmacıklara doldurduğunuzda güzel oluyor ama yüzü düşmüş bir insanın dolgusu anlamsız oluyor. Yani yüz büyüyor bu şekildeki işlemlerle. Ben zaten uzun zamandır bu işlerle ilgileniyorum. Tahmin ediyorsunuzdur. Çünkü sahnede güzel, genç, bakımlı görünmek benim için çok önemli. Bana ilham oluyor. Daha çok enerjim artıyor. O yüzden ben de yanlışları, doğruları hepsini öğrendim. Doktor Seçil Uçar Ermiş ismi. Biz böyle kadın kadına çok iyi arkadaş olduk ve sonrasında ufak ufak işlemler yapmaya başladık. Ve evet, biz Fransız askı yaptık. Dolgu ve botoks sadece bu işlemler bittikten sonra yüzünüz böyle her şey yerli yerindeyse, kaşınız, gözünüz, yanağınız falan sarkmamışsa, her şey yerindeyken dudağınıza güzel bir dolgu yaptırmak, işte alın kırışıklığınız için veya göz kenarınız için botoks yaptırmak tabii ki mümkün, yakışır, güzel olur. Ama eğer yüzünüz sarkmışsa asla dolgu ve botoksla bunu kurtarmanız mümkün değil. Yani kırışıklığa da izin vermiyorum, yüzümün sarkmasına da izin vermiyorum. Hep engel oluyorum. Spor yapıyorum, vücuduma da iyi bakıyorum. İyi besleniyorum. Herkes çok merak ediyordu. İşte 2 tane bant var. O bantlar da zaten birkaç gün sonra çıkacak. Leke olmasın diye kapattım. Yani durum böyle. Her şey yolunda.
Her şey yolunda görüyoruz zaten, her şey yolunda olduğunu, gayet iyi gözüküyor Hande.
Evet, evet. Şimdi ünlü isimlerin, yıldızların, sadece sahneye çıkan pop yıldızların değil, kendilerine bakmak ve en güzel yaşlarını daha uzun süre yaşamak adına korumaları çok güzel, takdire şayan bir şey.
Kesinlikle.
Fakat eskiden herhangi bir ünlü bir estetik yaptırdığında, bir şey yaptığında gizlenirdi. Şişliklerin, morlukların geçmesi, inmesi. Sonra bir anda yepyeni yüzle ortaya çıktığında da ne yaptırdınız? Ay yo, çok iyi dinlendim derdi. Şimdi bak her şeyi açık açık paylaşıyorlar.
Ama bir şey söyleyeceğim. Öyle ünlü de var, böyle ünlü de var.
Böyle ünlü de hala öyleleri var.
Şimdi Seda Sayan mesela, Seda Sayan yaptırdığı bütün estetikleri söylüyor.
Ama daha çok paylaşıyorlar artık.
Hiçbir şey saklamıyor. Bir de paylaşıyor işlemleri yaptırırken.
Kimini
Hande Yener de başladı mesela. Şimdi şeyi de duyduk. Özlem Hanım'la beraber bir klinik açacakmış. Bizi de davet ediyor. Bizi de böyle bir <laughs> Fransız askısı yöntemiyle bizi de askıya alacakmış.
<laughs>
<laughs> Ben de biraz çekiniyorum, korkuyorum ama Hande iyi duruyor tabii.
Ben o işlerde korkam. Aklımda bir şey var. Sezon sonunda yaptırmayı düşündüm. Şu göz kapağı Burcu Esmersoy gibi gideceğim. Ama öyle askılar maskılar bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Kendimi askıya çektiremeyeceğim <laughs> şimdilik ama
Yalnız yüzü çok iyi duruyor.
Hande'de gayet güzel duruyor. Hani onu da söylemekte fayda var.
Bir şeyi çok doğru söylüyor. Yüz düştükten sonra onu botoksla, dolguyla falan kaldıramıyorsun.
Tabii.
Kalkmıyor yüz. Yani dolguyla tam aksine kafa büyümeye başlıyor.
Bir de eğer yüzünün yapısı etliyse, yanaklı bir insansan ya da yüzün hafif böyle biraz genişse onun üzerine dolgu basmak kadar yanlış bir şey yok.
Yanlış.
Çünkü bu dolguların ileriki yaşta zaten mutlaka bir yerde sarkacaksın. Yani yaşadığın süre boyunca böyle cillop gibi gidemezsin.
Hiç. Tabii kimse sonsuza kadar genç böyle diri kalmıyor.
Onlar bir süre sonra işte sarkabilir, aşağı düşebilir.
İpler tabii ipleri sürekli yenileyecek herhalde, değil mi? Bir süresi var o iplerinde.
Vallahi kolay işler değil. Kolay işler değil. Bu biraz da Hande Yener'de ve Seda Sayan'da büyük bir cesaret görüyorum.
Gerçekten öyle.
Yani kolay şeyler değil. Yüz ifadesi her an değişebilecek bir şey çünkü.